Herkese merhaba. Pazar günümü vlogluyorum. Dop dolu bir günü beraber geçirelim. Evden çıkıyoruz. Eşimle beraber annemlere brunch'a gidiyoruz. Eve geldik ama biraz erken gelmişiz. Daha masa falan hazır değil. Mamim karşıladı bizi. Kahvaltı saatini beklerken biraz oyalandık. Sonra kütüphaneye geçtim. Eski ders kitaplarıma falan bakıp biraz duygulandım. Kahvaltı saati yaklaşınca babişkom bize çiçekle indi. Ben de sıcak pankekleri masaya götürdüm ve kahvaltımız hazır olmaya başladı. Abim geldi, Dilan geldi. Dilan'ımı çok özlemişim, bayağıdır görüşmüyorduk. Mori'yi görüyorsunuz, burada da evden kaçıyor yaramaz. Keyifli bir kahvaltıydı. Babam elleriyle besliyor her zamanki gibi. Berzan anca uyanıp teşrif edebildi. Sonra çok sıcak olunca birazcık esiyor diye iskeleye gelip kahvelerimizi içelim dedik. Burada birden iklim değişiyor, anlamıyoruz sebebini. Mamimin ellerinden bir kahve içtim. Çok güzeldi ve sonra onlar dışarıda otururken ben de gizlice annemin giyinme odasına çıkıp yarın gideceğim seyahat için birkaç şey yürüteyim dedim. Çok güzel terlikler falan aldım. Seyahat öncesi annemlerden bir şeyler yürütmeye bayılırım. Bu çantayı da gözüme kestirdim.